Günaydın. Günaydın dememe bakmayın. Saat on bir buçuk. Bu saate kadar full doluydum. O yüzden de size video çekemedim. Sabah uyanamadım çünkü hafta sonu birazcık yoruldum. Hafta sonu kaçamam oldu ama yine de tartılmak istiyorum aslında. Kaç kilo vermişim bunu görmek istiyorum. Hafta sonu kaçamam olduğu için bugün detoks yapacağız. Detoks olarak da öyle suyumu getirdim ben. Yeşil smoothie'm var. Detoks olarak sadece bunu içeceğim bugün. Ee, akşam yemeği yiyeceğim bir de. Çünkü hafta sonu ablamlar geldiği için birazcık kaçırdım. Onları da zaten paylaştım, gördünüz. Şimdi hazırsanız tartılalım. Şimdi tartıldım. Kaç kilo vermişim tahmin edin. Tamam mı? Tahmin ettiyseniz açıklıyorum. <laughs> Şimdi şuraya koyacağım size ve anlatacağım. Şöyle olmuş. Tam gözüküyor muyum? Evet, şu an gözüküyorum bence. Şöyle olmuş. Tam bir nokta dokuz kilogram vermişim. Bakın. Yani geçen hafta altmış dört dört yüzdüm ya hani. Bu hafta altmış iki buçuğum. Pazartesiden pazartesiye tarttık. Ee, bir nokta dokuz kilo vermişim ve bunun bir kilosunu yağdan vermişim. Bu da çok iyi. Hafta sonu kaçırmış olmama rağmen, çok fazla yemiş olmama rağmen bu sonucu görmüş olmam beni çok mutlu etti gerçekten. Şu an aşırı motiveyim. <laughs> Yani o yüzden öğünümü o yeşil suyla geçiştirebileceğim bugün. Motive bir şekilde devam ediyorum. Siz de motive olun. Siz kaç kilo verdiniz? Benimle beraber başlayanlar vardı. Onlar kaç kilo verdiler? Düz göstereyim dedim size. Şöyle bir kilo yağ kaybım var ve bu hafta bir nokta dokuz kilogram vermişim. Bugün öğlen yemeği olarak sadece bu smoothie'yi içeceğim şimdi. <laughs> Afiyet olsun bana o zaman, değil mi? Çok yoruldum. Arkadaşlar bu nasıl sıcak yani. Gerçekten asla esmiyor. Esen yerlerde zaten sıcak üflüyor. Bildiğiniz <laughs> fön makinesi gibi. Piştim yani. Çarşıda işim olmasaydı çıkmazdım. Ama eridim de geldim. Yani bir kilo daha vermişimdir kesin. Pazardan alışveriş yaptım. Eve gidiyorum. Bugün on beş Temmuz. Benim de sabah dört tane hastam vardı. Sonrasında da iznimi aldım ve geri geldim. Eve gelirken de pazara uğradım. Ee, kabak, semizotu, patlıcan aldım ve üzüm aldım. Saat şu an on ikiye on geçiyor falan. Ben de hemen bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Ne hazırlayacağımı bilmiyorum. Beraber yapalım. Kabak omleti yapmaya karar verdim. Şimdi kabaklarımızı önce soyuyoruz. Şöyle bir kabak doğrayıcım var.
Kabaklarımı kavuruyorum. Kabaklarım böyle öldü. Şimdi üzerine şu yumurtamı, iki tane yumurta var, onu döküp geleceğim. Şimdi döktüm, hemen karıştırıyorum şöyle. İşte tabağım hazır. Burada kabaklı omletim var. Burada yağ kaynağı olarak zeytinim, e, karbonhidrat kaynağı olarak meyveyi tercih ettim bugün. Domates ve lor peynirim var. Üzerine çörek otu serptim. Böyle. Şimdi ben kahvaltımı yapayım. Sonrasında da akşam yemeğimi yaparken tekrardan videoyu açarım sizlere. Akşama şöyle kabak yemeği yaptım. Şimdi bu pişecek. Ee, bir de yanına semizotlu salata da yapacağım. Saat kaç? dört kırk beş, beşe geliyor. Ee, ve ben bu saate kadar evi temizledim, yemek yaptım, duş aldım. Ee, ve şöyle yeşil su yaptım kendime. Şimdi bundan içeceğim. Çünkü çok yoruldum. Böyle soğuk şeyler içmek istiyorum. Bu da çok ferah oluyor içerisinde nane de olduğu için. Bunu denemediyseniz muhakkak deneyin. Bir önceki videomda ya da ondan öncekinde yanlış hatırlamıyorsam olması lazım ikisinden birinde. Çok lezzetli oluyor. Muhakkak deneyin. Gerçekten çok ferah, çok güzel. Günaydın. on altı Temmuz Çarşamba. Evet, on altı Temmuz Çarşamba'dan herkese günaydınlar tekrardan. Ee, bugün sabah yürüyüşe yine gidemedim. Neden diye soracak olursanız sesimden de anlayacağınız üzere. Boğazlarım ağrıyor. İnşallah hasta olmam. Şimdi e, sabah hastalarım vardı. Saat ona geliyor. Birazcık sirkeli. Şunda sirke var bu arada. Buna sirke koyup getirdim ben evden. Ee, birazcık sirkeli su içeceğim. Hem boğazlarıma iyi gelsin diye hem de ödem atmamda yardımcı olsun diye sirkeli su içeceğim. Ve yanımda bugün yine şöyle göstereyim size. Yeşil smoothie'mi, ay gözükmüyor ki. Yeşil smoothie'mi getirdim. Bunu içeceğim. Ee, böyle akşam yemeklerini çekmiyor diye bir yorum gelmiş bana bir tane. Son videomda akşam yemekleri yok diye bir yorum gelmiş. O kadar haklı bir yorum ki evet, akşam yemeklerini paylaşamıyorum. Çekemedim. Çekememişim daha doğrusu. Farkında da değilim. Ee, arkadaşlar YouTube videosu çektiğim için, yani YouTube'a yeni başladığım için daha doğrusu akşamları bazen çekmeyi unutuyorum. Bazen tam şöyle oluyor. E, yani kalabalık bir sofraya oturuyoruz ve o an çekemiyorum. Ya da çekebileceğim bir ortamdayken, kendi evimizdeyken akşam yemeği yaptığımızda da yemeği bitirdikten sonra aklıma geliyor. Ondan sonrasında akşam yemeklerini çekmeye çalışacağım. Buna da dikkat edeceğim. Şimdi yine öğlene kadar full doluyum. Sirkeli su birazcık boğazımı yaktı. İnşallah iyi gelir. Size çok iyi bir sonuç göstereceğim. İsmini kapatayım. Şöyle göstereyim. Bir hastamda tam yirmi üç kilogram. Aslında arka kameradan göstersem daha iyi olacak.
Şimdi bu hastamla yüz elli sekiz kilogramdayken başladık. Ağırlığımıza şu anda yüz otuz beş nokta bir. Tabii ki arada artışlar oldu, e, ani düşüşler de oldu. Bu grafik her zaman böyle bir anda azalacak bir grafik de değil zaten. E, bunun bilincinde olan bir hastam bu da ve yirmi üç kilogramı geride bıraktık bile. Bunun on sekiz kilogramını yağdan verdik. Gerçekten kendisini tebrik ediyorum. Sürecimiz hala tabii ki devam ediyor. Daha yüz otuz beş kilogramdayız. E, diğer hastamla da bu hafta iki buçuk kilogram yağ kaybı vermişiz ve bunun tartıya bir buçuk kilo yansımış. Çünkü birazcık ödem toplamışız. Bu da böyle bir sonuçtu. Hasta Size hastalarımın sonuçlarını da göstermek istedim. Hani belki motive olursunuz diye. Ee, ben de bazen kendim de hastalarımın sonuçlarıyla motive oluyorum. Şimdi bu sonuçları da Instagram'dan paylaşalım. Yanımda yemek getiremedim çünkü sabah saat sekize on geçe falan uyandım. O yüzden yanımda hiçbir şey hazırlayacak fırsatım yoktu. Sadece şu yeşil suyu getirdim. Onu da dünden hazırladığım için. Hani dün evdeydim ya. Ondan hazırladığım için yanımda getirebildim aslında. Yukarıda tavuklu patates yemeği varmış. Muhtemelen yemeyeceğim onu. Canım istemiyor zaten. Yeşil smoothie içerim. Yoğurt yerim diye düşünüyorum belki. Yoğurt yerim. Yanına kabak çekirdeği var bir de onu yiyebilirim. Ee, bugün biraz dengesiz bir öğünüm olacak yanımda getirmediğim için ama dışarıya çıkacak halim de inanın yok. Evde birazcık uzakta, arabada bende değil eşimde olduğu için arabayla eve de gidip hani kahvaltı yapayım da diyemeyeceğim. Neyse akşam proteinli besleniriz o zaman. Kontrolleri yapmaya çıkıyorum şimdi. İkinci turu atıyorum. Dörtteyim. Hadi gidelim. Bitti. Gidiyoruz şimdi eve. Güzel bir kahvaltı yapalım.
Günaydın. Bugün çok erken geldim iş yerine çünkü eşimin hızlı bir şekilde işe gitmesi gerekiyordu. Sabah gördünüz zaten yürüyüşe gittim. Sonra duş aldım. Böyle çıktım. İnşallah saçlarım kurur. <laughs> Çünkü bu şekilde danışanları karşılamak istemem. Ona kadar saçlarımın kurumasını da bekleyeceğim. Zaten şu an saat erken. Ee, şimdi şöyle bir şey var aklımda. Yanımda kahvaltımı getirdim. Şu an hemen yapabilirim. Yaparsam aslında bence iyi olur. Ee, öğlene de ara öğünüm var, onu yapmış olurum. Nasıl fikir? Bugünlük böyle bir deneyelim mi? Acaba benim beslenme tarzım bu şekilde daha mı iyi olacak? Bir deneyelim mi bunu? Bence bir deneyelim. Bence bir yapalım. Kombin göstereyim mi size? Asla kombin gösteremiyorum ama şöyle. Bence hemen kahvaltı yapalım. Hatta şöyle bir şeye karar verdim. Şu an aşağıya ineceğim. Hemen kantinden bir kahve alıp geleceğim. Sonra hemen kahvaltımı yapacağım. Yetişecek. Aldım kahvemi geldim. Hemen salatalığımı, domatesimi doğradım. Yanında getirdiğim peynirim, zeytinim ve iki tane de yumurtam var. Şimdi bunları yiyelim ve günümüze başlayalım. Ben hemen bunları yiyeyim şimdi. Bence buçuktaki danışanıma kadar yetiştirebilirim. Şu an saat sekiz. Yarım saatim var. Yarım saati çok rahat yerim ama yine de acele ediyorum. Hani erken gelirse diye hastam. Bayağı uzun zamandır sabah saat sekiz gibi, yani erken saatlerde kahvaltı yapmamıştım. İnşallah aralıklı oruçtan iyi gelir. Çünkü sabah saatlerinde kahvaltı yapsam aslında evde daha iyi olur bence. Normalde bugün de evde yapacaktım da eşim erkenden işe gitmek zorunda kaldığı için. Saat on ikiye gelirken ikinci suyuma geçtim. İkinci şişeye. Bu şişe tam olarak kaç milim alıyor bilmiyorum ama e, bir ara evde hesaplayacağım bunun kaç litre aldığını. Litre değil daha doğrusu, milim. <laughs> Öğle arası oldu. Sabah kahvaltımı yaptığım için şu an bir boşluğa düştüm. Şimdi ben ne yapacağım diye. O yüzden ben dışarıya çıkma kararı aldım. Hava zaten aşırı sıcak değil. Dışarıda çekeceğim. Ara öğün yapacağım de bir tane şeftali ile ara öğün yapacağım. Evet arkadaşlar, vakit ara öğün vaktidir. Ne var ara öğünümde? Az önce de gösterdiğim gibi şeftalim var bir tane ve şurada çok az bir e, göstereceğim. Bir dakika açmaya çalışıyorum. Hı, kabak çekirdeği içim var. Yani bir yemek kaşığı kadar bile yok gerçekten. Şimdi önce şeftalimi keseyim. Sonrasında size de ara öğünümü güzel bir açıyla çekeyim. <laughs> Evet, işte ara öğünüm hazır. Şimdi ara öğünümü yapacağım. Şöyle güzel bir açıda çekeyim istedim size tekrardan. Kabak çekirdeği içim ve şeftali var. Porsiyon bayağı fazla gibi gözüküyor ama aslında o kadar fazla değil. <laughs> Gerçekten de. İşimiz bitti. Çıkıyoruz şimdi. Şunu da kapatalım. Şimdi fırında balık yapacağız ve ben şöyle göstereyim. Sebzeleri doğrayacağım. Fırında sebzeler de yapacağım yanında. Doğrayalım. Soğanlarım hazır. Domates de koyalım. Domatesi dörde böleceğim. Patatesi şu aletle keseceğim. Önce balıkları koydum. Şimdi patatesleri şöyle diziyorum. Domatesleri diziyorum. Üzerine zeytinyağı fıslatıyoruz. Ve hazır. Şimdi fırına girecek bu. Çok güzel gözüküyor değil mi? Bakın pişmeden bile mükemmel gözüküyor. Şimdi balığımızı fırına koyduk. Ee, bekliyoruz pişmesini. Sonrasında da akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Ben biraz acıktım. Gerçekten de. Artık böyle akşam yemeğimi de paylaşmaya çalışacağım. Dediğim gibi daha önce de bir tane yorum gelmişti. Akşam yemeklerinizi paylaşmıyorsunuz diye. Gerçekten unutuyordum bu arada ben akşam yemeğimi paylaşmayı ama artık paylaşacağım. Fırında. Bekliyoruz. Size şunu göstermiş miydim? Bakın. Akşam yemeğimiz hazır. Fırında balık ve sebzeler. Günaydın. Bugün ayın on sekizi günlerden cuma. Bugün sabah yürüyüşe gitmedim. Bir gün ara vermek istedim ama tartıda direkt farkı gördüm. Bilginiz olsun. <laughs> e, bu sabah şimdi aç karnına, yani bunun tamamını değil tabii ki ama bir çay kaşığı kadar çörek otu içeceğim. Çörek otu zaten her derde şifa biliyorsunuz ki. Bunu içeceğim. Sonra suyumu içeceğim. Yanında da kabak yemeği getirdim. Bugün kabak yemeği yiyeceğim. Dün sabah yemiştim. Bugün öğlen yiyeceğim. Yine aralıklı oruç gibi yapacağım. Ama muhtemelen ben bundan sonrasında sabahları yiyeceğim. Sabahları yemek bana daha iyi geliyor çünkü. Onu fark ettim yani. Akşama kadar açlık hissetmiyorum. Ara öğünde yapınca müthiş oluyor. Şimdiden bile çok acıktım aslında. Ama şu an fırsatım yok yemek için. Şimdi danışanlarım gelmeden bir çay kaşığı kadar, şu kadar bir miktarda çörek otunu içeceğim. Sonrasında da günüme devam edeceğim. Gün içerisinde bol bol su içmeye devam ediyorum tabii ki. Henüz öğle aram bitmedi. Ee, biraz kafam dalgın, dağınık. Neden bilmiyorum. O dalgınlığın ve dağınıklığın gitmesi için de birazcık kitap okuyacağım. Yoğun bakıma çıkıyorum. Saat üçe geliyor. Ben de biraz acıktım ve kahveyle şöyle kuru yemiş, kuru meyve ara öğünü yapmaya karar verdim. Bunun hepsini bitirmemeyi düşünüyorum. Çünkü biraz fazla bir porsiyon koymuşum.
Çünkü kocişim aldığı için bu kaçamağı yapabilirim. Teşekkürler kociş.
Ona kim demişti?
Çünkü ben yanındayım ondan.
Hayır, ondan ben geldim.
<laughs> Ee, ben yok ben ben yanındayım, hiç görüşemiyoruz işte geliyor.
El sallayın bakayım.
Aynı şeyi bana söylüyor.
İyi maşallah. Nazar değmesin.
Şaşı gibi oldum.
Şey serbest. Yatsıya kadar serbest yani. Işık da var. Tercihsi.
Tamam.
Ben gazoz içerler diye doldurdum. İçmek
Ver ben gazoz içerim.
Yok, yok.
Ben gibi oyna şu oyunu. Yetişirdin. Alıştırma yapıyorsun. Alıştırma. Dur bir daha yapacağım. Bana bak. Canım çekiyor. Canım çekiyor.
Burada uyumak istiyor canım.
Aslında burası piknik için güzel.